Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Üçgen Akademi AYT Soru Bankası'ndan bir soru seçtim sizlere. Gördüğünüz gibi yeni nesil, yeni tarzda hazırlanmış bir soru. Soruyu okuyayım öncelikle. Aşağıdaki fanus içerisinde bazı harfler yıldız ile gösterilen trigonometrik ifadelerin yazılı olduğu kağıtlar katlanıp atılmıştır. Trigonometrik ifadeleri biliyorsunuz. Tanjant, kotanjant, sekant, kosekant, sinüs, kosinüs ifadeler arkadaşlar. Bu fanustan çekilen iki kağıdın görüntüsü aşağıdakiler gibidir. Yani buradaki ifadede iki tane yıldız, burada da ifadede de bir tane yıldız görüyoruz. Yani birer harf, birinde bir tane harf, birinde de iki tane harf görünmüyormuş. Sonra bu trigonometrik ifadelerin değerlerinin çarpımının rasyonel sayı olmadığı biliniyormuş. Buna göre sayıların kareleri toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ifade ne olabilir? Öncelikle ona bakalım arkadaşlar. Bu ifade sin 30 olabilir ya da tan 30 olabilir değil mi arkadaşlar? Tan 30 ya da sin 30. Sin 30 kaçtı arkadaşlar? 1 bölü 2. Tan 30 kaçtı? 1 bölü kök 3. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Kotanjant bir değer yıldız olarak verildiğine göre bu ya kotanjanttır ya da kosinüstür. Kosekant olamaz çünkü kosekant olması için birden fazla harf olması lazım ya da yıldız, her harfe yıldız verdiğini söylemiş soruda. O nedenle bu ifade ya kosinüs 60'tır. Yani kosinüs 60 1 bölü kök 3 ya da arkadaşlar kotanjant 60'tır. Özür diliyorum, kosinüs 60 1 bölü 2. Kotanjant 60 da 1 bölü kök 3 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar soruda diyor ki bu trigonometrik ifadelerin, yani bu kağıtta yazan ifadelerin değerlerinin çarpımının rasyonel sayı olmadığı, değerler çarpımı rasyonel sayı değilmiş. Bakın tanjantla kotanjantı çarpsak rasyonel olur. 1 bölü 2 sinüsle kosinüsü çarpsak yine rasyonel olur. Demek ki ya şöyle renk değiştireyim daha rahat görelim arkadaşlar. Ya sinüsle kotanjantı çarpmış ya da tanjantla kosinüsü çarpmış. Demek ki bu durumda bir şey değişmiyor ki rahatlıkla soruda demiş ki bunların çarpımı nedir? Herhangi birini alalım arkadaşlar. Zaten sayılar aynı. 1 bölü 2'ye 1 bölü kök 3 ya da 1 bölü kök 3'e 1 bölü 2. Yani 1 bölü kök 3 ile 1 bölü 2'yi karelerini, özür diliyorum, karelerini topla demiş. Yani 1 bölü kök 3'ün karesiyle 1 bölü 2'nin karesini topla demiş arkadaşlar. Birisi 1 bölü 3, öbürü de 1 bölü 4. Toplarsa cevabımız arkadaşlar 7 bölü 12 olarak bulunur. Çok güzel düşünülerek hazırlanmış bir soru. Taktiklerle Matematik kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki soruda böyle güzel yeni nesil sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.